Aa, Niloya, Cry Baby'ler, Baby Shark, Peppa Pig'ler. Ne yapıyorsunuz siz burada böyle? Biz dönme dolaba bineceğiz. Dönme dolaba mı? Aa, ama dönme dolabın olduğu yer çok uzak Niloya. Nasıl gideceksiniz oraya? Hmm, nasıl gideceğiz bilmiyoruz. Bence taşıtlarla gidebiliriz. Bakın burada bir traktör var. Kamyon ve uçak var. İsteyenler uçakla, isteyenler kamyonla, isteyenler de traktörle gidebilir. Ama uçakla giderseniz daha hızlı gidersiniz. Kamyonla biraz daha yavaş gidersiniz. Traktör çok yavaş gidebilir. Kimler uçakla gitmek istiyor? Biz, biz. Aa, Cry Baby'ler uçakla gitmek istiyor çocuklar. Onları şöyle uçağa bindirelim. Gel bakalım. Ağlama ağlama, gel gel. Tamam, Cry Baby'ler uçakla gidecek. En hızlı onlar gidecekler ve dönme dolaba en hızlı onlar binecek. Niloya, sen neyle gitmek istiyorsun? Ben kamyonla gitmek istiyorum. Tamam. Nilo'yu kamyona bindirelim çocuklar. Gel bakalım Niloya. Otur şöyle. Bebek Niloya, koca ayı, siz neyle gitmek istiyorsunuz? Biz de kamyonla gitmek istiyoruz. Tamam. Siz de Niloya'nın yanına koyayım o zaman. Evet. Peppa, siz de traktörle gidin olur mu? Gel bakalım. Traktörümüzün kasasına otur. Şöyle. George, sen de gel. Evet. Anne domuz. Ve baba domuz. Evet, onlar traktörün kasasına sığdılar. Hmm, Baby Shark'lar kaldı çocuklar. Aa, Tospik, gel bakalım. Sen de kamyona bin. Evet, şimdi Baby Shark'lar da bu tur bitsin. Yani Cry Baby'ler, Niloya ve Peppa Pig'ler gitsinler. Sonra Baby Shark'ları da götürelim, tamam mı çocuklar? Tamam. Hadi bakalım o zaman. Önce uçak vuuu diye uçarak çok hızlı bir şekilde gidecek. Sonra kamyon biraz daha yavaş, traktör en yavaş gidecek. Yani Peppa Pig ailesi biraz geç binecekler dönme dolaba. Hadi gidelim. Uçak kalkıyor. Ne kadar da hızlı gidiyor çocuklar uçak, gördünüz mü? Aa, dönme dolaba Cry Baby'ler geldi. Hadi gelin bakalım. Senin kostümün kırmızı. Kırmızı olana bin. Sen de sarı olana. Dönme dolap dönsün. Ay! Gördünüz mü, Cry Baby'ler uçakla geldiği için onlar hemen dönme dolaba bindi çocuklar.
Kamyon da yavaş yavaş dönme dolaba doğru gidiyor. Hadi gel kamyon. Hadi Cry Baby'ler bak bindiler bile. Hadi gel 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 gel. Yavaş yavaş geliyor kamyon çocuklar. Gel bakalım gel. Evet. Az kaldı. Geldik. Çocuklar, Cry Baby'ler, Niloya, Koca Ayı, Tospik ve Bebek Niloya da geldi. Koca Ayı gel bakalım. Sen şöyle otur. Tospik sen de Koca Ayı'nın yanına bin bakalım. Bebek Niloya sen de böyle gel. Niloya gel bakalım. Sen de şöyle. Ama Niloya sen birazcık ağır olduğun için bence sen ortaya otur, olur mu? Dur bakalım. Evet. Niloya da şuraya binsin. Evet, hazır mısınız? Hazırız. Dönme dolap dönsün. Ay, çok eğlenceli. Gördünüz mü çocuklar? Şimdi Peppa Pig ailesi gelecek. Onlar traktörle geldikleri için çok yavaş geliyorlar. Bakalım Peppa Pig ailesi nerede? Ben gidip hemen bakayım. Evet. Traktörümüz yavaş yavaş Peppa Pig ailesini taşıyor. Gel bakalım traktör. Traktör de geldi. Biraz yavaş geldi ama geldi. Şimdi çocuklar siz şimdi inin, tamam mı? Ben inmek istemiyorum. Ben de inmek istemiyorum. Ama Cry Baby'ler önce gelen sizdiniz. Siz iki tur bindiniz. Haksızlık olur arkadaşlarınıza. Sizin inmeniz lazım. Of, tamam tamam. Gel bakalım. Sen de gel bakalım. Tospik, Kocayı siz de inin, olur mu? Evet. Bebek Niloya sen de in hadi bakalım. Hayır, ben inmeyeceğim. Aa, çocuklar Bebek Niloya çok ağlıyor. Hay Allah. O zaman abla Nilo'ya indireyim ben. Gel Niloya, senin sen ablasın. Bebek Nilo'yu da ben ortaya oturtturayım o zaman, tamam mı? O ağladı. Küçük olduğu için o bir daha binsin, tamam mı? Gel bakalım Peppa. Gel bakalım George. Gel bakalım anne domuz.
Ve baba domuz. Evet, hepsi bindiler. Dönme dolap dönsün. Vay, Peppa Pig ailesi de bindi çocuklar. Çok tatlılar. Aa çocuklar, ben Baby Shark'ları unuttum. Ay onlar çok üzgündürler. Hemen gideyim Baby Shark'ları alayım. Baby Shark'lar. Ay ağlıyor bunlar. Ağlamayın ağlamayın, geldim geldim. Unuttum sizi ben, kusura bakmayın. Gelin bakalım. Gel bakalım. Tamam, hadi gidelim. Ağlamayın, tamam mı? Geliyoruz. Dönme dolaba geliyoruz. Hey! Baby Shark'lar da binecek şimdi. Çok üzülmüşler, çok ağlamışlar. Ay, ay, Daddy Shark gel. Düşme, düşme. Dur. Evet. Gelin bakalım. Geldik. Şimdi artık bebek Niloya'nın inmesi gerekiyor. Gel bakalım bebek Niloya. İnmeyeceğim ben ama olmaz. Sen üç tur bindin. Hayır. Evet. Anne domuzla baba domuzu çıkaralım. Onlar zaten büyük. Binmeseler de olur. Şimdi Baby Shark, Daddy Shark ve Mommy Shark. Evet. Dönme dolap dönsün. Hey, Baby Shark'lar da bindi çocuklar. Yaşasın. Çocuklar, dönme dolabımız sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.